Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Dirak istenmişti, yorumlarda görmüştüm. Ee, Dirak konuşuluyordu. Dirak aldım. Bakalım, aldık Dirak'ı arkadaşlar. Mid hero'su biliyorsunuz. Size şeyi göstereceğim bilmeyenler için. Arkadaşlar onu tam anlayamadım da. <laughs> Ölmek üzereyken birinci skill ve ikinci skill'e basınca bir anda ölmüyor falan böyle bir üç dört saniye. Pardon, üç dört saniye diyorum. bir iki saniye. O özelliği güzel, onu bir anladım ama tam anlayamadım. Yani hero'yu bilmiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun açıkçası ama oynar, sıkıntı yok. Ama onu çözdüm birazcık. Ama hangi skill'i tam onu anlayamadım. Geliyorlar oğlum, bunlar ne yapıyorlar lan? Neyse, videoya like atmayı unutmazsanız ve abone olursanız kanala sevinirim şimdiden. Sağ olun arkadaşlar. Şuradan şunu alalım. Bunlar niye böyle böyle zorladı beni onu anlamadım. Ultisi güzel. Ultisini bayağı bir sevdim arkadaşlar. Kaçanı iyi yakalıyorum ultiyle. Direkt zincir atacak da ona dikkat edelim. Şöyle midi itelim arkadaşlar. Ondan sonra genge gideceğiz. dört olunca güzel işler çıkartabiliyorsunuz da oyun başı çok aşırı bir hasar sanki yok ya. Ultisi hasarlı da geri kalan skill'lerini demek istedim. Bu zincir atacaksan at at kardeşim ya. Ay ay. Şöyle. Dur bakalım. Hele bir dur bakalım. Zata var karşıda, dikkat edelim derken <laughs> adama nazar değdirdik. Bunu çalmayacağım arkadaşlar. Şöyle yine kaçarsa diye hazır tutayım. Derken zaten bir de tekrar döneyim.
As much as it destroys.
Vares buraya mı gelmiş? Allah Allah. Bunlar ne yapıyorlar ben anlamadım. Sürekli gezici bir tayfa sanırım. Allah'ın da burada. Neyse arkadaşlar, takım şimdi lig Aa, dur. Lig yüksek eyvallah da bizim takımda elmas var iki tane falan. Muhtemelen karşıda da elmas vardır. Şöyle atalım. Şu skill'leri falan güzel, hoş ya. T F hero'su bence arkadaşlar. T F'de gerçekten T F'de iş gördüğüne inanıyorum hero'nun. Işınlanım var, problem yok. Şöyle sona sakladım. T F'de hero'nun iş gördüğüne inanıyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra kule tutma da olsun. O şekillerde iş gördüğüne inanıyorum. Ama ben aşırı büyük bir hasarlı büyücü olduğuna pek inanmıyorum. Dur bakayım, onu yakalarız. Bak şimdi bak arkadaşlar, ultiye bak. Ya taşa dedik. Yollayalım şöyle arkadaşlar Q skill'ini de ileriye. Şöyle. Şöyle. Güzel. Bu Moren falan burada ne yapıyorlar oğlum? Çok değişik, enteresan bir maç dönüyor ya. Güzel. Şuradan tekrar şöyle Q'yu atalım. Vallahi enteresan bir maç dönüyor ama hadi hayırlısı olsun. Gidelim üst tarafa doğru arkadaşlar. Genge. Bunlar hala middeler. Geldim.
Dur. Bak burayı görün. Görün burayı. Şöyle atalım. Tüh, bende kalmadı. Q arkadaşlar üst üste vuruyor ya geçtiği dönem boyunca. Acaba dedim bende kalır mı ejder de kalmadı. Şöyle gidiş yolunu atacağım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel, bende kaldı o da. Dur bakalım, dur bakalım. Hele hele dur bakalım. Şöyle şu kuleyi de zorlayalım. <clears throat> Ya Dira bilmiyorum da MOBA geçmişim. MOBA oyunları beş versus beş oyunları geçmişim baya fazla olduğu için arkadaşlar. Skill'lerini anlayayım yeter ya. Oynarız bir şekilde. Her neyse bakalım. <clears throat> Şuradan da burayı itelim. Yine herkes geldi. Ya Rabbim bu nasıl bir takımım? Ne oluyor lan? Karşı garip, bizim takım garip. Dediğim gibi iki elmas, iki üç elmas var ya takımda, ondan sanırım. Herhalde ondan arkadaşlar. Herhalde ondan. <clears throat> Neyse. Geliyorum. Şöyle yaptım. İttim onu bizimkilere doğru. Şöyle de attım, ışınlan atar mı ki oraya diye. O yüzden arkadaşlar. <clears throat> Buraya attım skill'i, geri gelir mi diye Lorion. Gelmedi. Dur hele bakalım. Aa, canı kalmadı. Ulti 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 ulti. Bak şimdi bak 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 bak. Dur denk gelir mi acaba şöyle. <laughs> Bay bay. Güzel. Ulan adam ne sinir olmuştur ya. Bu iki oldu onu keseli bu arada. Mid'den onu kestim diye hatırlıyorum ama. Krak geldi. Ne yapıyorsunuz? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Şöyle atalım da. Neyse burayı zorlayalım arkadaşlar madem. Bitirebilirsek ikinci maç atarız. Bitiremezsek ee, iki maç atmayız. Ama daha sonra Dirak sözü tekrar olsun. Dirak çekerim tekrar arkadaşlar, sözüm olsun. Çünkü enteresan bir maç geçiyor. Hemen kulelerini falan aldık ya, kısa sürer mi ki diye düşündüm de bilmiyorum. Şöyle tekrar şöyle duvara sıkıştırdım. Duvara sıkıştırınca daha mı iyi oluyormuş bilmem. Rakip bir anda yürüyemedi sanki. Şimdi arkadaşlar skill'lerini anladık mı anladık da şu hani son salise can sıfırken arkadaşlar iki skill'e basıyorsun ölmüyorsun falan ya. Onu yapabiliyorum ama nasıl yaptığımı anlayamıyorum bir türlü. Dira bilmediğim için. Onu bilen bana tam anlatırsa sevinirim yorumlarda. O ölmeme olayı nasıl yapılıyor? Ben de başarıyorum. Başaramıyor değilim ama birinci skill ikinci skill atarak başarıyorum. Böyle aynı anda atıyorum tabi öleceğim zaman. Hızlı hızlı. Geliyorlar. Kaçalım bence şöyle ata ata. Yapacak bir şey yok. Hepsi peşimde. Aha bu da geldi. Ultiyi açamadı ama. Tamam tamam kaçtık, sıkıntı yok. Şu çime mi girdi ya acaba?
Holds the truth.
Ben gidiyorum bir de arkadaşlar tekrardan ama şuradan şunlara da şey yapabilirim ya. Maçı bitirebilirsek bitirelim çünkü enteresan bir el. Aa, bu buradaymış. Moren ne yapıyorsun lan? Yatacaksın. Güzel. Zaten yatmazsa ben ultimi açarım arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle yollayalım şunu da. Güzel, eğlenceli, keyifli ama yalana gerek yok hani. Siz önerdiniz diye aldım. Bildiğimiz bir şey değil. Sadece keyfi var yani. Yoksa benim siz yazmasaydınız aklıma Dirak çekmek ömrüm boyunca gelmezdi. Haberiniz olsun. Arkadaşlar sizden ricam ama bana savaşçı önermeyin. Savaşçı çekmeyi sevmiyorum videoda. Sıkıcı geçiyor avcı koridoru genelde. Savaşçı koridoru sevmiyorum. Ulan be kaç lan. Şöyle. Güzel. Gel gel gel. Şöyle bak yine ölmedim. Gördünüz mü? Ölmem lazımdı. <laughs> İşte onu ben bak bir şekilde yaptım ama hangi skill onu anlayamadım. Vallahi lan hangi skill ki? Onu bana cidden yazın arkadaşlar, merak ettim. Tam olarak bilen ama böyle tam anlatsın bana o olayı bir. En azından bir dahaki sözüm olduğunda çekeceğim zaman onu daha güzel uygulayabiliriz. Şu an isteksiz, e, bilinçsiz de olsa bir şekilde uyguluyorum. üçte üç attırdılar ama. Ne oldu, açıldı mı zaten? Ulan be. Şöyle kalkan açtım derken kalkanım. Dur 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 dur. Aa bak yine ölmüyorum. Bak yine ölmüyorum. Şöyle rastgele at. <laughs> Harbiden ölmüyor. Ya ama bak bir ara karşıya gelmişti arkadaşlar. Şimdi ben bir iki saniye ölmüyorum, tamam mı? O adam hatırladığım kadarıyla dört beş saniye ölmüyordu ya. Hayvan gibi bir şeydi. Biz mi başaramıyoruz tam olarak? Nasıl bir şey? Tam anlayamadım ki o olayı.
The more I realize
Neyse bakalım. Gidelim mid'e doğru arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Bizimkiler avcı alıyor. Avcı diyorum, ejder alıyor. Abis. Ama gelen yok giden yok bizimkilere. Dediğim gibi elmas olunca takımda iki tane sanırım öyle olmaya başladı. Elmaslar da bazıları smurf oluyor. İyi oynuyor da. Şu anda maç bir enteresan geçiyor açıkçası arkadaşlar. Ulti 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 nereye gitti? Şöyle mi sağa mı döndü acaba? Sağa dönmüş ya. Zaten adam artık bilinçlendi arkadaşlar. Muhtemelen sağa dönmüştür de dedim ama ne bileyim ya, elmas da olunca bir iki kişi o da elmastır belki sağa dönmemiştir dedim.
it destroys.
Şöyle dalalım. Rahatsız edici, gayet rahatsız edici bir hero. Çünkü Q skill'i çok hızlı doluyor. Bayağı da rahatsız ediyor rakibi. Şöyle itmeye devam.
Bizimkiler açıyor kuleleri. Avcıyı mavcıyı. Geliyorum kardeşim. Yattın kardeşim. Arkadaşlar bu maç böyle enteresan olunca yani çok ciddiye alamadım da açıkçası. Neyse dediğim gibi bir dahakine artık. Bu ejderle bitirebilir miyiz acaba? Zannetmiyorum ama yine bir deneyelim, şöyle hızlı hızlı itelim.
Victory wherever I go.
Üstü de iteyim arkadaşlar, eş zamanlı gelsin diye düşünüyorum ama dur. Ya da şu T F'yi düşürelim. Çünkü direkt T F çıktı ansızın. Ultiyi kullanacağım arkadaşlar, kaçan eden olursa. Çok manyak fazla vuruyor gerçekten ulti. Şöyle aç, açacağım birazdan. Heh. Dur. Evet bak. Yallah köyünüze. Ulan ikide iki attık. <laughs> Vallahi ikide iki attık. Diyorum ya çok muazzam vuruyor arkadaşlar. Neyse en azından ultisinin tadını almıştır Dirak isteyenler. <clears throat> Bir de şu verdiği ölümsüzlük hissiyatının tadını. Gerçi daha ne tadı kaldı ki Dirak? Hepsini verdik diye inanıyorum. Sadece maç biraz enteresandı. Valla şöyle toplar yolluyorum. Fazla tutamay-, tutamasınlar diye ama tutuyorlar. Lorian falan bilmiyor ya, baksana. Cidden bilmiyor. Neyse bakalım. Şu kuleyi açmak istiyorum. O yüzden top yollayıp duruyorum ileriye. Rakip gelmeye çekinsin diye. Ama işte. Şöyle. Şimdi de açsak gerisi gelecek. Maç bitecek de. Ulti atacağım ya. O yüzden açtım duvarı rastgele. Dur lan dur. Görüş alanına baksana, on numara veriyor. Şöyle. Aman dur. Aman dur. Güzel. Sakin olun, sakin olun. Kes bunu kes. Baksana kardeş. beş sıfır dokuz skor. Yeterli bize. Bunlara da ölmeyiz yani muhtemelen artık. Güzel kaldırdı. <laughs> Güzel kaldırdı. Ama bilmiyorum artık yani. Bildiğini zannetmiyorum pek yine de. Ben bir artık arkadaşlar kendimi yenileyip geleyim. Çünkü buraya kadar ölmedik. Bunlara da ölmeyiz herhalde dedik. Bir yerden bir şey çarpar, bir şey olur. Yanlışlıkla bana gelir, <laughs> ölürüz gideriz. Neyse. Hoşuna gitti mi derseniz direkt hoşuma gitti ya. Yalana gerek yok. Ama hasarı biraz daha fazla olabilirdi sanki şu Q skill ile W skill'in. O zaman tadından yenmezdi bak. Ya da biz mi bir şey yanlış yaptık anlamadım ki. Ya bazı Draklar gerçekten fazla hasar vuruyor bak. Onu hemfikiriz. Dur.
Dur. Geldi bak. Dal bunu, dal bunu, dal dal dal. Duvara sıkıştırınca sanki daha iyi iş görüyor gibi ama. Onu herhalde öyle olması lazım. Şöyle ulan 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 ula. Ula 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 ula. Yok mu burada alacak bu adam? Dal. Güzel. Zaten dediğim gibi son saniye şeyi var. Ölümsüzlüğü. Ben Q'su ile arkadaşlar W'sunun bu kadar az vuracağına inanmıyorum ya. Bir şey, bir olay vardır bunun ama belki. O kadar az mı vuruyor yoksa? Bu mu yani? Hero bu mu hani? Bilmediğimiz bir şey var mı şu anda Hero'nun? Neyse gidelim midden. Bence maçı artık bitirelim arkadaşlar diye düşünüyorum ama avcıyı alıyorlar bizimkiler. Şöyle şurayı bir tur itiş şey yaparak arkadaşlar avcıya yardım edeceğim çünkü gerçekten bitirmek istedim. Çaldırmayalım. Bak burada Astrid var. Kesin kesin kesin. Güzel. Lorion'un şeyine bir dikkat etseniz. Kaldırıcı şeyine. Şöyle. Şu avcıyla bitirmeye çalışacağız arkadaşlar ama bakalım, onu diliyoruz. Sadece dilemekle kalmayalım umarım. Zaten maç on üç on dört dakikaya geliyor arkadaşlar. on dörde gelmiş. Bence de uzun olmuş. Şöyle atalım.
An enemy has been defeated.
Bu sefer de biz kalktık la.
Ally has been defeated.
Dur. Şöyle. Ulti rastgele kullanacağım. Şöyle. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Dira dediğim gibi şu bir tek ölme işini bana anlatırsanız bana yeterli olur arkadaşlar. Başka bir şeyin anlatmanıza önemliyse gerek var. Önemliyse gerek yok. Oğlum M V P olmuşuz. Zaten ölmedik ki ondan. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.